Altyapıdan sonra üst yapılara geçtik. Şehrin birkaç noktasında, hatta her noktasında altyapı, kanalizasyon, yağmurlama, içme suyu hatlarını komple değiştirdik. Yıllardır olmayan bölgelerde bunların imalatlarını yaptık. Çok şükür 2 yıldır da bunun mükafatını görüyoruz şehir olarak. Su baskını olan bölgelerimizde alt katlardaki sıkıntıları bu yıl itibariyle hiç yaşamadık. Bugün de önemli bir noktadayız. Pazar Pazar dediğimiz yerdeyiz. Burada da yol yapım çalışmasını 4 gün önce bitirdik. Şu anda da çizgi çalışmasına geçtik. Burasının da durumu 3 yıldır göz önündeydi ama işte öncelik sırasına göre en son buraya geldik ve asfaltımızı yeniledik. Hemşerilerimizin konforlu yaşamı, huzuru, mutluluğu ve yaşam kaliteleri bizim için önemli ve çalışmalarımızda sezonu bitirmeden hava şartlarına göre devam edeceğiz. Bazı rahatsızlıklar yaşandı. Bunlarla ilgili hakikaten anlayışlı ve ferasetli davrandılar. Ben onlara kendilerine teşekkür ederim değerli hemşerilerimizin. Bizi hoş karşıladılar. Bazen uzun sürebildi altyapı çalışmalarımız. Biraz daha işimiz var, biraz daha sabır diliyoruz.